Asbayım, bu aşiret işi nereden çıktı ya şimdi? Ne oluyor?
Komutanım, bayrağa saldıran şahıs
Evet.
Bin Talip aşireti reisi Nasır'ın oğluymuş.
Allah kahretsin. Karakuş, hemen kontrol et. Komutan makamındaysa bana hemen bildir.
Emredersiniz komutanım.
Haydar Yüzbaşı'yla Serdar Üsteğmen. Onlar ne yaptılar? Hala dışarıdalar mı?
Evet komutanım. Konsolosluğa dönüşleri bildirilmedi henüz.
Komutanım.
Söyle.
Aslı Özkaynak komutanım.
Aslı Özkaynak mı?
Evet komutanım, Nizamiye'de. Acil sizi görmesi gerekiyormuş komutanım. Aslan buyur.
Aslanım hoş geldiniz.
Sağ olun.
Bir kahve falan? Doğan oğlum.
Emredersiniz komutanım.
Buyurun lütfen.
Kusura bakmayın böyle haber vermeden apar topar geldim ama durum sanırım biraz acil.
Rica ederim. Size nasıl yardımcı olabilirim?
Ben Kaan'ı aradım, ulaşamadım bu konsolosluk baskınıyla ilgili. Haberlerde gördüm de.
Hı hı. Yani konu Kaan'ın güvenliği bile olsa biliyorsunuz aslanım. Size bir bilgi verme şansım yok.
Hayır hayır, Kaan için ben burada değilim. Bakın konsolosun kızı benim öğrencim. Ve bugün fakültede çok garip bir şey oldu. Ben de buna tanık oldum. Belki bir bağlantısı vardır diye sizinle konuşmak istedim. Tam emin değilim ama galiba öğrencim kaçırılmış olabilir. Ve ben de kimlerin kaçırdığını gördüm.
Çok korkuyorum. Sen beceremeyeceksin bu işi. Baba yardım et. Kızını duydun mu konsolos? Eğer o binayı akşama kadar teslim etmezsen, içindekilerle birlikte teslim etmezsen kızın ölecek, anlıyor musun?
Kaan Yüzbaşı aşiretin tehdidi altında. Bir grup adamım o bina içinde.
Kızın ölecek.
Bir de başkonsolosun kızı kaçırıldı.
Zaten şansın da yok. O binayı teslim et, kızın yaşasın.
Berbat bir gün. Berbat.
Beni anlıyor musun konsolos?
Gir.
Akşama kadar zamanın var. Kızın yarını görsün istiyorsan
Komutanım, Aslanımın verdiği plakayı araştırdık.
Evet.
orayı teslim et.
Araç en son Eskişehir yolu üzerinde elli sekizinci kilometredeki kayıtlara kadar görünüyor.
Konuş.
Ancak sonraki kamera kayıtlarında görünmüyor.
Babana anlat onu. Söyle ona. Konuş hadi.
Okan bir harita bul bana oğlum.
Emredersiniz komutanım.
Astsubayım Çiğdem Teğmen'e söyleyin, tim harekete hazır olsun.
Emredersiniz komutanım.
Konuya gir, konuya. Söyle ona.
Gergin mi Bayındır içerisi? Durum nasıl?
Gergin ne kelime Olgun. Gerim gerim gelindim sabahtan beri böyle bir şey yok. Bu nedir abi?
Ha. Sen nereye gidiyorsun lan?
Ne nereye gidiyorsun? Olgun, hiçbir şey öğrenemedin değil mi? Ya sözüm ona aylardır yanımdasın ama benden gram bir şey kaptın mı? Yok. Bir şey öğrendin mi? Yok. Ver bakayım şunu ver.
Ha, ne oldu yine? Yine ne oldu abi?
Oğlum biraz öğrenin şunları güzelim be. Oğlum komi taşır getirir, şef son darbeyi vurur. Burada şef kim?
Kim?
Ben. Komi kim?
Ben.
Aynen sen. Ver bakayım oğlum.
Al lan al. Al. Sanki çok meraklısıydık. Şu hareketlere bak. Şefmiş. Kızılderili şefi seni. Oturan deve. Hay Allah'ım yarabbim.
Konuş. Babana anlat hadi. Söyle ona. Konuş hadi. Baba.
Komutanım.
Onları tanımıyorum. Beni kampüsten aldılar ve...
Komutanım. Çaylar taptaze komutanım. Baklavalar da Yeter Astsubayımın baklavaları. Ya baklava derken yani Yeter Astsubayımın baklavaları derken kas babında baklavaları değil yani komutanım. Yani, yani Yeter Astsubayımın öyle baklavası olmaz tabii. O, olabilir ama olmaması iktiza eder yani.
Çık dışarı.
Emredersiniz komutanım.
Doğan ne diyorsun oğlum sen?
Diyorum ki komutanım, e, Yeter Astsubayımız görevine başlamasının şerefine bu baklavaları şey etti komutanım, almış sağ olsun. Tam iki tane büyük kocaman kutu almış bir de komutanım. Timler de operasyonda olduğu için komutanım bütün baklavalar karargaha kaldı komutanım. Ya komutanım Allah sizi inandırsın. Sabahtan beri var ya Olgun'la beraber böyle baklava manyağı olduk ya komutanım. Bir de Gaziantep galiba çok lezzetli çünkü komutanım, kesenize bereket ziyade olsun komutanım, Allah arttırsın. Acayip güzel komutanım. Ben de dedim ki komutanım bu baklavaları dedim benim dedim albayıma ikram etmem lazım dedim. Böylesi daha doğru olur dedim. Ya benim boğazımdan geçmedi komutanım. Dedim ki albayım komutanıma dedim bu baklavaları dedim ikram etmem lazım dedim komutanım. Buyurun komutanım. Bu da çayınız. Afiyet olsun komutanım.
Doğan ne değişik adamsın sen ya. Ya ben senin kadar çenesi düşük, ağzı kalabalık, gürültücü... Gürültü. Okan, şu videonun sonuna gel bakayım. Şu en sonunda hani adamın kamerayı kapattığı yere. Gel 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 gel. Heh. Şu sondaki sesi arttırabilir misin? Biraz daha.
Tren sesi komutanım.
Evet. Tren sesi. Yeter kızım. Eskişehir yolunda son kamera kaydı aldığımız yere en yakın tren yolunu bul. Hemen. Okan, Çiğdem Teğmen'e ulaş, harekata hazır hale gelsinler. Acele edin. Doğan.
Emredin komutanım.
Aferin Doğan. Aslansın oğlum sen.
Komutanım baklava içinse Yeter Astsubay getirdi. Ben anlamadım ama sağ olun komutanım.
Neresi?
Bu civardalar.
Doğan, al lan çay getirdim sana.
Yalnız Olgun, bundan sonra bana komutanım çekeceksin, haberin olsun ha.
Allah Allah. O niyeymiş lan?
Yakındır oğlum, çok yakın zamanda ya terfi alacağım ya böyle bir berat ya da bir madalya takdim edecekler bana. O kadar söyleyeyim sana yani.
O kadar söylüyorsun ya. Sana madalya böyle terfi falan.
Evet.
Ulan yürü git işine be Allah Allah. Oğlum sen buraya gelirken kafanı sağa sola vura vura mı geldin? Nereden çıktı o? Madalyaymış, terfiymiş.
Olguncuğum, az önce harekat merkezinde çok önemli bir sorunu tek bir cümlemle çözdüm. Bak dikkatini çekiyorum. Tek bir cümlemle çözdüm diyorum sana. Yani tam olarak sorun neydi, ne dedim, nasıl oldu, nasıl bitti, nasıl çözüldü hiçbir fikrim yok. Ama albay bana ne dedi biliyor musun? Doğan dedi, sen dedi aslansın dedi. Sen dedi bu karargahın göz bebeğisin dedi. Allah Allah dedi, sen bu dedi askeriyenin dedi, ordunun dedi göz bebeğisin dedi ya.
Ha tabii tabii. Kesin söylemiştir abicim, kesin.
Dedi oğlum dedi. Artık bana desturla yaklaşacaksın oğlum. Ben gideceğim bunu Yeter Astsubay'la da konuşacağım ha.
Ha ne diyeceksin ona? Artık bana desturla mı yaklaşacaksın diyeceksin.
Yok, daha nazikane bir şekilde diyeceğim ki komutanım diyeceğim. Ben diyeceğim albayın diyeceğim sağ koluyum diyeceğim. Benim konumum itibariyle albayımın her anında onun yanında olmam gerekiyor diyeceğim. Artık beni diyeceğim şu eğitimlerden muaf tut diyeceğim.
<laughs> Ha tabii tabii. Aa, tabii bunu söylemen şart abicim. O da sana diyecek ki tabii Doğancığım haklısın diyecek. Diyecek ki hatta senin karargâhtan, koğuştan alalım. Tek kişilik böyle tek odaya alalım seni diyecek. Rahat rahat dinlen diyecek tabii. Yani başka ne diyebilir ki?
Lan bu benim aklıma niye gelmedi oğlum daha önce? Ben bunu istek listeme yazayım.
Yaz.
Benim bu listenin üzerinde çalışmam gerekiyor ya. Bir dakika.
Çalış çalış. Güzelce ne yaz? Hepsini yaz. Ulan sen de bu çene varken var ya senin bu askerliğin bitmez Bayındır. Duydun mu beni?
Ya hadi bak işine ya.
Biraz çeneni tut çeneni. Hıyar.
Komutanım çekeceksin bana.
Ha. Hay Allah.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.